Lan sen okula mı gittin? Evet. Yardım istediysem senin ben ağzına et. Hayır. Geç lan içeri. Tamam. Bunu sınıfa ileteyim tan. Sizlere acil bir şey göstereceğim. Hele kaydı izleyin. Rusya nokta babası değil mi? Rusya'ya taciz ediyor bence. Evet, onu kurtarmalıyız. Bence de. Yarın orada buluşalım. Ben artık yeni müdürüm nokta ilk günden serbestsiniz, ister gider ister futbol oynayın. Fırsat bu fırsat. 3 deyince 1 2 3. Kimsiniz lan et? Rusya nerede ait? Öyle kolay alamazsınız. Ha ha. Kaçırılın lan. Sıra sizde. Aa, öldü mü lan? Ne bileyim ben amk. Ama İtalya ve Yunan öldü.